Selamünaleyküm dostlar. Ee, şimdi makinamızla çalışmaya başladık. Artık e, acemiliği attık çok şükür. E, biraz sabırla, e, bir de makinenin mantığını kavrayarak e, inşallah bu hobiye gönül verenlere bir rehber olacak bir video daha yapmak istiyorum. E, şimdi elimde şöyle bir Atatürk çalışması var. Bunu daha önceden ben gravür makinesiyle yapmıştım. sekiz milim M D F üzerine kazıyarak. Bu da e, şablon olarak yaptım arkadaşlar. Daha sonra şuradan şöyle göstereyim. Kaldırılacak. Yani bunu şablon olarak kullanacağız. E, sıfır beş kalemle kenarlarını çizip hangi parçayı nereye koyacaksam ona göre yapacağım. Şu ayrıyetten çıkıyor, bantladım şu anda gördüğünüz gibi. Yani o şekilde bir şablon kullanacağız buna. E, böyle ufak ufak parçalarını kesmeye başladım. Bakın burada toplamda işte bir, iki ve üç tane yapıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Bunun oymasını yapacağım. Şu var sırada, bunu yapacağım. Bakın bir tanesini yaptım. Burada gösterdiğim gibi. Tamamen e, inşallah güzel bir şey olacaktır bu da. Diğer video, bir önceki videodaki gibi, Kartal videosundaki gibi. Bundan sonra bir tane de kendime e, bir boğa, bir tane de at yapmayı düşünüyorum. Nasip olursa. Şimdi ilk aşamamız oymak. Bunları oyuyoruz. Parçaları çok güzel saklıyoruz. Daha sonra bunları biz arkalarını, e, tabii üstlerini soyacağız. Soyduğumuz zaman şu arkalarını zımparalayacağız. İnce zımparayla buralara çarpı atacağız. Ve daha sonra şu üstü soyacağız. Neden çarpı atıyoruz? Alt taraf olduğunu belli etmek için. Çünkü üstü soyduktan sonra çevresi komple e, ince zımparayla zımparalanıp ondan sonra boyanacak. Ve e, istediğimiz satının üzerine yapıştıracağız. Daha sonra videonun devamında görürsünüz. Aynı kartal videosundaki olduğu gibi. İşte öyle doğaçlamalar yapmaya çalışıyorum. Elimde M D F var. dört milim M D F. Fazla miktarda var. İşte bunlarla elimden geldiği kadar. Daha sonra da inşallah bir durumun <laughs> duruma göre ahşaba geçmeyi düşünüyorum. Bu da şunlar da e, daha sonra kesilmeyi bekliyor. İşte logosu falan. Bunlar hediyelik çünkü. Öyle. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar e, Atatürk şablonumuzu yapmıştık. Biliyorsunuz, bakın şöyle göstereyim. Bunu şablonu yapıyoruz böyle önce. Yani böyle ben bir yol buldum. Başka türlü aklına gelebilen varsa yapabilir. Orijinal resim A üç olarak çıkarttığım bu. Buradan şablondan çizip de tek tek oturtmaya çalıştım bu. Bakın <laughs> ters boyamışım. Bundan sonra düzelteceğim. Şimdi bunu yeni yapıştırdım.
Bakın ufak tefek boya, boyamayan yerler çıkıyor ortaya. İşte bunlar çok kötü ya. Bunları normalde ilk başta iyice görmek lazım maalesef. Neyse. Şimdi bu şekilde e, buraya bakarak bunu yaptım. Çünkü bunu bunu da üzerine koyarak sıfır beş kalemle çizerek üzerine oturtturdum. Şurada şunlar vardı yaptıklarım, motifler. Bunları daha sonra şöyle aydınlık bir yere koyayım da daha iyi gözüksün bari. İşte şöyle şöyle dört köşesi, dört köşesine koymayı planlıyorum. Bakalım bu Atatürk'te değişik bir şey çıkacak. Bu arada e, bunu yapıyorum arkadaşlar. Böyle yaptığıma bakmayın. Yani ben bunu işte M D F var elimizde. E, ham M D F var dört milim. Bunları işte kendime doğaçlama olarak yapıyorum. Yani bir şeyden görüp de yaptığım değil. Ama kolayını bu şekilde buldum. Siz de yapabilirsiniz. Güzel bir hobi oldu. Devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, finalde Atatürk'ümüz bitti. Verniğini attım. Şöyle. Arkayı görüyor musunuz? Hasarını da koydum. Zımbaladım. Astım onları böyle. Güzel vernikledim. Ve son hali bu. Bundan evet dört tane yaptık bu şekilde. Bir önceki videodaki kartal videosunda gördünüz. Yani aynı şeyleri takip ettim. Güzel değişik bir çalışma oldu. Hoş oldu. Kartallar da burada. Dedim çok güzel oldu. Bir de buradan da eve yaptım. Bunlarda logo falan yok. İsime de gerek yok. Şöyle. Yani arkadaşlar finalde bu oldu. Göründüğü gibi yakışıklı da oldu ya. Değil mi? Aslında bakın daha önce yaptığım sistem şuydu. O kartalı da kendime koydum burada. Şuydu. Direkt üzerindeki bu e, M D F'nin üzerindeki beyaz kısmı, e, o parlak sert kısmı oyarak mini gravür vasıtasıyla boyayarak yaptığım şeydi. Hep bunu yapardım. Bu da ilk defa böyle bir değişik çalışma oldu. Bu arada bu daha böyle kaba gibi gözükebilir. Bu sekiz milim. Bunlar sekiz milimden yapıldı. Şöyle yandan da çekeyim size. Bakın şu dört milim. Farkı göreceksiniz. Şunlar sekiz milim. Evet. Diyeceğim bu dostlar. Finalde böyle. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Sağlıcakla kalın.